Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıkıntısı olan bir iPhone'u nasıl tedavi edersiniz bunu konuşacağız. Bu elimde gördüğünüz iPhone gördüğünüz gibi kurtarma modunda, DFU modunda takılı kalmış vaziyette. Ne yaparsanız yapın bu moddan çıkmıyor. Ama bugün size göstereceğim yöntemle, daha doğrusu yazılımla diyeyim, 150'den fazla sorunu çözebiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi elma logosunda kalmış olabilir. Sık kullanılanlardan bahsediyorum. Siyah ekranda kalmış olabilir. Elma logosu döngüye girmiş olabilir. Böyle kurtarma modunda takılı kalmış olabilir. Hiç açılmıyor olabilir ama şöyle bir durum var tabii ki. Hiç açılmaması yazılımdan kaynaklı olması gerekiyor. Yani donanımsal bir arıza varsa ona yazılımların yapacağı bir şey yok ama yazılımdan kaynaklı bir sıkıntınız varsa bu göstereceğim yazılımla kesinlikle çözersiniz. Ben sadece açılmayı engelleyen yazılımlardan bahsediyorum ama şöyle anlamayın. Sadece atıyorum işte telefon açılmadığı zaman kullanılır. Öyle bir şey yok. Mesela telefonunuz donuyordur. Bazı uygulamalar hata veriyordur. Bir işlem yaparken yarıda kalıyordur filan. Bu gibi sorunlarda da kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gidelim uygulamadan bahsedeyim. Sonra da bu cihaz üzerinde uygulayalım. Uygulamamız arkadaşlar Tenorshare'in ReiBoot uygulaması. İngilizce yazsa da şuradan böyle eklentilerle vesaire Türkçe'ye de çevirebilirsiniz siteyi. Böyle kullanabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, birçok modülü destekliyor tabii ki içinde. Ben bazılarından bahsedeceğim. Aşağı yukarı hepsinin kanalda rehberi de var. Bunları tek tek de inceleyebilirsiniz. Rehberleri de kullanabilirsiniz. Artık size kalmış. Buradan da kendi rehberlerini kullanabilirsiniz. Yorumlara bakabilirsiniz. Buradan hani çözebildiği sorunlardan vesaire bahsediyor. Onları kullanabilirsiniz. Şuradan ücretsiz indirelim. Tabii ki tam özelliklerini kullanmak istiyorsanız ücretli bir uygulama, onu da söyleyeyim. Şuradan doğrulanmamış dosyayı indir diyelim. Yüklememize geçelim. Yükleme yerini falan isterseniz değiştirirsiniz. Ben direkt yüklüyorum. Burada data aktarımına izin veren bir kablomuz var. Bunu kullanacağız bağlantı için. Şimdi uygulamamızı çalıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar arayüzümüz geldi. Uygulamanın ücretli olduğundan bahsettim ya. Bakın burada yeni yıla özel indirim kampanyası da var. Onu da kullanabilirsiniz. Hani bu dönemde denk gelirse onu da halledersiniz. Ben yine elimde oldukça indirim kodları vesaire de paylaşmaya çalışacağım. Aşağıdaki açıklamalar ve yorumlar kısmında takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz iOS sistem onarım kısmını kullanacağız. Ama siz kurtarma modunda kaldıysanız şurada bakın kurtarma modu bölümü var. Buna giriş çıkış yap şeklinde deneyebilirsiniz. Çık dediğiniz zaman kurtarma modundaysa çıkış yapması gerekir. Sonra giriş işlemi yapmak istiyorsanız da girişten yaparsınız. Ama bu işinizi görmezse de siz de sistem onarımından yapacaksınız. Öncelikle şunu bir denersiniz. Biz şimdi sistem onarımına başlayalım. Cihazımızı bağlayacağız. Standart onarım ve derin onarım var. Bunların farkı da şu arkadaşlar. Standart onarımda cihazınızdaki hiçbir şey silinmiyor. Yani fabrika ayarlarına falan dönme yok. Ama bu şekilde kurtaramazsanız, sorununuzu çözmezse genellikle çözüyor. %90 çözüyor diyeyim.
Bununla çözemezseniz de derin onarım var. Burada da cihazınızdaki her şey siliniyor ama cihazınızı kurtarma oranı çok daha yüksek. Bunların ikisini de sırayla denersiniz. Önce standart onarım, sonra da dediğim gibi derin onarımı deneyeceksiniz. Ben şimdi takıyorum cihazımı. Bağlantısını yaptım bilgisayara. Standart onarım seçili zaten. Standart onarım diyorum. Bakın burada bir yazılım indirmek istiyor. Cihazın firmware, yani kendi yazılımı. Bunu indir diyoruz. Bu da tabii ki cihazın hani türüne göre değişebiliyor. Boyut değişiyor ama aşağı yukarı 7-8 GB, işte 7-9 arası diyelim. Oralarda bir dosyayı indirecek. Sizin cihazınızı bu sayede kurtaracak, yani düzeltecek. Şu anda internet hızınıza bağlı olarak bu indirmeyi beklemeniz gerekiyor. Bu indirmeden sonra zaten işlemlere devam edeceğiz. Ben hepsini göstereceğim. Şu an hali hazırda hala DFU modunda duruyor gördüğünüz gibi. Ama birazdan o moddan çıkaracağız. Daha doğrusu düzelteceğiz bu modu diyeyim. Ben tüm kullanımlarımda buradaki indirme hızından memnun kaldım ama buradaki indirme hızı size yavaş gelirse tarayıcı üzerinden şuradan da indirebilirsiniz. O artık keyfinize kalmış ama ben dediğim gibi bu hızdan genellikle memnunum. Şimdi indirmeyi tamamladı. Hemen standart onarımı başlatalım. Şu anda onarım işlemine geçiyor. Önce yazılımın tabii ki doğrulamasını yapıyor. Yani bu cihaza uygun mu, bu sorunu çözer mi? Bunun doğrulamasını yapıyor. Sonra da düzeltme işlemine geçecek. Burada cihazınızın ekranı 3-4 kere falan değişebilir. Yani işte elma logosuna gider, tekrar kurtarma moduna gelir vesaire. Endişe etmenize gerek yok. O normal bir şey. Şu an bakın benim cihazım ekran değiştirmeye başladı. Şu an siyah ekrana geldi. Bu ekranlar dediğim gibi ara ara değişir. Şu an elmaya geçti. Endişe etmeden bekleyeceksiniz sadece. Şu an sistem onarımını yapmaya başladı. Birazdan işlem barı falan gelebilir. Burada sizin yapacağınız bir işlem yok arkadaşlar. Bir 10 dakika sonra falan gelip cihazınızın hani kurulumunu yapabilirsiniz. Şu anda standart onarım yapacağımız için hani öyle başlangıçta fabrikadan aldığınız şeklinde bir kurulum yapmıyorsunuz. Yani ilk cihazı aldığınız haliyle bir kurulum yapmıyorsunuz. Sadece açılışımız var yani. Onun dışında bir şey yok. Ama o derin onarım kısmını yapsaydınız o zaman tabii ki her şey sıfırlanacağı için tüm kurulumu baştan yapmanız gerekiyordu. Burada dediğim gibi o kadar hani uzun kurulumlar olmuyor. Şu anda bakın bu işlem barında da işlemleri görmeye başladık. Bu işlemin bitmesini bekliyoruz. Sonra cihazımızı açıyoruz. Söylediğim gibi standart onarım olduğu için şu anda hiçbir şey silinmeyecek. Derin onarım olsaydı da her şey silinecekti ve kurulum yapacaktık. Şu an sistem onarımı neredeyse tamamlanmak üzere. Buradaki yüzdeye çok takılmayın. Telefondaki işlem barı daha net gösteriyor. Genellikle burayı direkt atlayabiliyor. Mesela şimdi %28'de ya, çat diye %100'e çekebilir bunu. Telefon üzerinden takip etmek dediğim gibi daha doğru oluyor. Şimdi çok fazla beklemeyeceğiz zaten. Hemen bu işlemi tamamlasın. Ben size bir düzeldiğini göstereyim. Ya bu ekran geldikten sonra zaten düzelmiş oluyor da en azından hani normal çalışmasını görün. Bakın arkadaşlar şu an işlemi tamamladı. Cihaz açılıyor. Dediğim gibi orada atlama yapabiliyor. Yani %30'lardan %100'e gelebiliyor. Buna tamamlandı diyelim.
Bunu artık ana sayfaya alabiliriz. Söylediğim gibi eğer standart onarımda işinizi halledemezseniz buradan girdiniz, standart onarımı yaptınız, işlem hallolmadı, yani sorunuz devam ediyor. Derin onarımı deneyeceksiniz, o zaman kesin sorunuz çözülür. Bakın bizim cihazımız açıldı. Herhangi bir kurulum falan yapmadık. Normal bir şekilde cihazımız çalışıyor. Bakın tüm Apple ID'miz vesaire her şeyimiz duruyor. Şu an sanki hiçbir sorun yokmuş gibi cihazımızı kullanabiliriz. Bakın her şey aynen duruyor. Herhangi bir problem yok. Şöyle göstereyim size. İşlemler bu kadar kolay. Söylediğim şeylere dikkat edeceksiniz. Yazılımsal her sorununuzu böyle çözersiniz arkadaşlar. Bugün DFU modunda kalmış, yani kurtarma modunda kalmış bir cihazı düzelttik. Ama siz dediğim gibi 150'den fazla sorunu destekliyor. Her türlü yazılımsal sorunda bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Ben tüm linkleri vesaire aşağı açıklamalar ve yorumlar kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayıp direkt olarak gidebileceksiniz. Başka bir sorunuz olursa da yorumlarda yazarsınız. Orada cevaplamaya çalışırım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.